İki asra yaklaşan tecrübesiyle devlet hesaplarının güvencesi, geçmişten geleceğe Türkiye'nin mali hafızası. bin sekiz yüz otuz yedide Maliye Nezareti altında Muhasebat adıyla kurulan Genel Müdürlüğümüz, bin sekiz yüz seksen dokuzda birime dönüştürülerek Muhasebe-i Umumiye Maliye, bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Muhasebat Umum Müdürlüğü, bin dokuz yüz kırk altı yılında ise Muhasebat Genel Müdürlüğü olarak bugünkü ismini almıştır. Genel Müdürlüğümüz sekiz binden fazla personeli, seksen bir defterdarlık, dokuz yüz yirmi iki mal müdürlüğü ve iki yüz kırk döner sermaye ve kurum saymanlık müdürlüğü olmak üzere toplam bin yüz altmış iki muhasebe birimiyle ülkemizin tüm il ve ilçelerinde yüz milyondan fazla işlemle vatandaşlarımıza ve kamu idarelerine hizmet vermektedir. Bilişim teknolojileri kullanılarak devlet hesaplarının kaydını tutmaktan, devletin ödemelerini gerçekleştirmeye, kesin hesabın çıkarılmasından mali karar alma süreçlerinin güçlendirilmesine kadar geniş bir yelpazede kamu hizmetini yetkin ve uzman kadromuzla yerine getiriyoruz. Genel Müdürlüğümüz yenilikçi yaklaşımlar sunarak Türkiye'nin mali istikrarına katkı sağlayacak projeler üretmekte ve ülkemizin mali yapısını güçlendirmeye devam etmektedir. Son nesil yazılım teknolojileri kullanılarak mali işlemlerin muhasebeleştirilmesi, raporlanması ve mali kontrolde etkinliği sağlamak üzere Bütünleşik Kamu Mali Yönetim Bilişim Sistemi projesi hayata geçirilmiştir. Bu proje kapsamında e-belge, e-tahsilat, e-fatura, e-teminat mektubu ve e-bordro gibi birçok uygulama devreye alındı. Elektronik veri ve belge paylaşımı yoluyla işlemler daha hızlı, güvenilir ve e-denetime imkan tanıyacak şekilde yürütülmektedir. Aynı zamanda dijital çözümlerle kağıt kullanımında yılda yaklaşık elli milyon tasarruf sağlayarak sürdürülebilir bir gelecek için yeşil dönüşüme önemli bir katkı veriyoruz. Vatandaşlarımız devlet dairelerine gitmeden gümrük ödemeleri, bedelli askerlik ücretleri, imar barışı ödemeleri, yabancı plakalı araçlara kesilen cezalarla idari para cezaları gibi birçok farklı ödemeyi mobil bankacılık üzerinden gerçekleştirebilmektedir. Kamu harcama süreçlerinin elektronik ortama taşınması ve iki bin on dokuz yılından bugüne kadar yaklaşık on sekiz milyon e-faturanın işleme alınmasıyla kamudaki mali işlemlerin hizmet kalitesi artırılmış, önemli ölçüde zaman ve maliyet tasarrufu sağlanmıştır. iki bin on dokuz yılından bugüne kadar yetmiş bini aşkın e-teminat mektubuna ilişkin muhasebe işlemlerini gerçekleştirdik. Böylece teminat mektupları elektronik ortamda takip edilerek harcama birimlerinin süreçlere dair takip ve etkinlikleri artırılmıştır. Her ay üç milyondan fazla kamu personeline yapılan aylık, ek ders, fazla çalışma ücreti gibi ödemelere ilişkin hesaplamalar elektronik ortamda gerçekleştirilmektedir. Böylece kamu personel yönetimi politikalarına katkı sağlanmakla birlikte zaman, insan kaynağı ve kırtasiyecilik gibi birçok alanda tasarruf sağlıyoruz. Hesaplar sadece rakamlardan ibaret değildir. Her bir hesap bir kararın, bir projenin ve geleceğin temsilcisidir. Bu vizyonla hareket eden Genel Müdürlüğümüz, uluslararası standartlarda mali istatistikler ve raporlar yayınlayarak hesap verilebilirliğe ve mali şeffaflığa katkı sağlamaktadır. Genel Müdürlüğümüz hesap verme sorumluluğu ve mali saydamlığa katkı vermek üzere kamu kaynaklarını ve bu kaynakların kullanımını analiz etmektedir. Elde edilen veriler bilgiye dönüştürülerek yenilikçi çözümlerle karar vericilerin kullanımına sunulmaktadır. Kamu hesaplarının analizinde ve denetiminde yapay zeka uygulamalarıyla riskli alanlar belirlenmekte ve denetim faaliyetleri gerektiğinde elektronik ortamda gerçekleştirilmektedir. Dijital dönüşüm ve inovatif yaklaşımla Genel Müdürlüğümüz, kamu mali yönetiminin temel aktörü olmaya devam edecektir. Geçmişten geleceğe güvenle bakarak sunduğumuz kamu hizmetinin daha etkin ve verimli bir şekilde yürütülmesini ilke edinerek iç ve dış paydaşlarımızla birlikte ülkemiz için çalışmaya, değer katmaya devam edeceğiz. Türkiye Cumhuriyeti Hazine ve Maliye Bakanlığı Muhasebat Genel Müdürlüğü. Geleceğe yolculuk.